Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. Arkadaşlar eSIM ve normal hattınız kapandıysa bunun tek bir çözümü var. Hemen onu size göstereceğim. Cihazımıza Q R kodu okutacağız. Yurt dışından aldığı şebekeyi eSIM'deki şebekeyi SIM bir aktaracak. Bunun için yapmanız gereken arkadaşlar normal bir Wi-Fi hattına bağlanmanız gerekiyor. Wi-Fi hattına bağlanırsınız. Çok güzel olur. Eğer telefon kişisel erişim noktasına bağlanırsınız hiç tavsiye etmiyorum. Sıkıntı yaşarsınız. İlk öncelikle cihazınızda SIM kart pin kodu varsa SIM pin kodunu iptal edin. SIM kartı yok şu an. Takacağız ama arkadaşlar. Cihazımızı hücresele girip buradan hücresel ayarlayın diyor. Buradan Q R kod kullanın diyor gördüğünüz gibi. Q R kodu ok-, okutacağım arkadaşlar. Şu an Q R kodu okudu. Şuraya gördüğünüz gibi yurt dışı eSIM'i mevcut. Çin yazıyor gördüğünüz gibi.
Kavga ettiği
Sürdür diyoruz.
Öldü adam. İşte onun komşu olunca devletten destek alan diye kol taktılar demişler. Devlet demiş biz kendimiz para verelim demiş. Sen demiş trilyonluksun demiş enişteme.
Tabi biraz beklememiz gerekiyor.
Senin kardeşin demişler ki babasına. Senin kardeşinin trilyonluk, biz siz demiş nasıl yardım edeceğiz demiş. Benim kardeşimin demiş dünyanın arsası var, dünyanın iş yerleri var, dünyanın evleri var, dünyanın parası var.
Fiziksel, fiziksel sim kartı telefondan çıkardıktan sonra cihazı sabit bir Wi-Fi bağlantısına erişim noktasında bağlamanızı yapmayın. Çünkü hata verebiliyor. Ayarlardan hücresel kısmına eSIM kurulumu yapacaksınız arkadaşlar.
Nerede
Kurulumdan sonra fizi-, kurulumdan sonra fiziksel sim kart telefona takacağız. Bir dakika bekleyeceğiz. Sonra ayarlara gelip genelden eSIM, tüm eSIM'leri sil diyeceğiz.
Ankara'da, İstanbul'da, Çanakkale'de, İzmir'de, Manisa'da nerede bir yerde varmış. Çok üzerine. Ama
Şu an hala ağa bağlanmasını bekliyorum.
İzmir'de Belçika tabii. İzmir'de artık zamanında babası İzmir'de bir arsa ev almış. Tapu arsanın elindemiş. Onu bitirmiş arkadaş.
Hayırlı bir söylemiş.
On dört.
On dört mu?
Motorla mı çıkacaksın?
Senin zevkine bıraktım abi şimdi. Baba.
Senin zevkine güvenerek gidiyorum.
Yani şimdi Tartışmak üzere. Abi, hayırlısı olsun. Bakalım. Rabbim motorunu versin. Son hedefim var.
Sürdür diyorum arkadaşlar.
elli koyun daha alırsam dört yüz koyun yapacağım. Ondan sonra da koyun almayacağım. Son hedefim. İşte onun için Ziraat Bankası'ndan kredi başvurusunda bulundum. Daha e, onaydan geçti, ekspertiz gelecek, sigortacı gelecek, hayvanları sigorta yapacak. Oraya bir Lego kaldıracağım. İnşallah otuzuna kadar denkleştirirse bir buçuk milyon para yapacağım.
Sürdür diyorum.
Genel şube elimize alamadık ya. Yani
Son şubeyi
K D K
Evet, şu an şebeke geldi yukarıda gördüğünüz gibi.
altına alamadık.
Kişisel diyorum. Hücresel, hücresel veri diyorum. Sürdür diyorum. Hücresel veri diyorum. Tekrar hücresel veri diyorum.
Şey
Tekrar hücresel veri diyorum. Aç diyorum.
Oğlum sen yazsana Ziraat Bankası'nı ya. Bizim işleri sallıyorlar ya. Varsa tanıdığın.
Ziraat, Ziraat Bankası'nda, Ziraat Bankası'nda yok. Akbank'ta var. Akbank'ta olur mu?
Akbank'ın bankacı yüksek.
Akbank, Akbank'ta genel müdürü de İstanbul'daki tanıyorum. Konuşabiliriz yine.
Bir arasana ya işte.
Değil mi?
Vallahi.
Çok değil ki.
Çok değil mi? üç milyon lira öderim. dört yıl ödesin yeter. dört yılda ben onu karnımı kaşığı kaşığı öderim. beş milyon versin, on, on bir ödemeye razıyım.
Evet arkadaşlar, şu an
beş yıl ödesin ama.
Bu ne, ne kredisi bu?
Çiftçi kredisi versin işte ya.
Hayırlısı
Hayvancılık, çiftçi, hepsi var.
tekrar ayarlara gelip arkadaşlar ayarlardan genelliyoruz.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin müdürüm. Nasılsın, ne var?
iPhone aktif ve sıfırla kısmına girerek sıfırla seçeneğine girerek arkadaşlar buradan tüm eSIM'leri siliyoruz.
Ya Ziraat var ya, kredi şey istiyor. Ee, kaç tane hayvan var?
Parolamızı girdikten sonra tüm eSIM'leri sildikten sonra arkadaşlar
dört yüz hayvan var. Hayvancılık. Tarım. Peki çekasa o da var.
Tarım, tarım da
O da var müdürüm. Yardımcı olursak
evet şu an şebeke geldi arkadaşlar.
Kefi getirecek, bize ne getirecek?
Çekası.
Tamam. Tamam. Çok teşekkür ederim. Var mı isteğiniz?
Şöyle gördüğünüz gibi
Var mı isteğiniz? En kısa sürede inşallah bir beraber bir yemeğe gidelim, bir yemek yeriz.
kendimi arıyorum.
Tamam. Görüşmek dileğiyle. Görüşmek dileğiyle. Tamam. Sağ ol. Sağ ol. Kolay gelsin.
Nerede? Manisa mı?
Onu açıklayayım. Referansı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle size yardımcı olabiliriz.
Ha.
Açıklama kısmında bize ulaşırsanız veya WhatsApp'tan bize iletişim kurarsanız memnun olurum.
Görüşmek dileğiyle.
Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Tamam.
Alo.
Efendim?
İzzet Bey, sesimi alabiliyor musunuz?
Alabiliyorum, alabiliyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi şu an işlem tamamlanmıştır. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İçeridekiler bakmaz bence.
Telefon abi.